Baştan başladı bu ama.
O duruyor mu yanında? Bakabilir biraz.
Yenisi geldi.
O gitti mi? O durmaz mı ya?
Durur herhalde de.
Kuşa gider sonra. Hoş geldiniz arkadaşlar. Tüy görünmüyor şey yok.
Ben bakarım.
Yazmadılar mı? Biraz önce yayındaydık. Ben bilemeden basmışım telefona. O yüzden kapandı. Kusura bakmayın arkadaşlar. O yüzden yeniden açtık. Aynı yüzünüze kapatmış gibi oldu. Akşamlar Can bacım diyor. Neriman Erdoğan hoş geldin. Hayır, bir benden hayırlı akşamlar Can bacım diyor. Hoş geldin. Arkadaşlar yüzünüzü kapatmış gibi oldum. O yüzden geri açtım. Bir yerine basmıştım telefonun elimde hadi. O da telefon kapandı. Hoş bulduk diyor Neriman Erdoğan. Şu bizim şey
Ne?
Sen de hoş geldin bacım, can bacım. Hiçbirine diyemedim. Tek şuraya değiverdiydin azıcık.
Öyle. Azıcık şey bak nasıl yapıyor.
Ne bileyim. Bazen oluyor öyle yanlışlıklar. Selamun aleyküm Üsbiye abla diyor Seher Taşkın. Aleyküm selam. Hoş geldin tekrardan. Seher Taşkın. Ne gördünüz diyor Tosan ailesi. Kız ben telefonu bir yerine bastıydım. O da hemen kapanmış. Yani tesadüf elimdeydi. O yüzden yüzlerine kapandı. Hiçbir şey demeden onun için yeniden açtık.
Neriman Erdoğan Almanya, Hamburg'dan kucak dolusu sevgiler. Buralarda havalar çok soğuk diyor. Almanya'ya da buradan kucak dolusu selamlar olsun Neriman Erdoğan. Buralar da soğuk. 2-3 gündür iyiydi. Bugün yine hafif kar yağdı, yağmur yağdı. Soğuk. Mart kapıdan baktırır ya bak kürek yaktırır dediler ya. Herhal onun gibi mi olacak gayrı yine bilmiyorum. Yağsın bereket. Aman bu sene çok yağdı, iyi oldu. Her yer ekinler, sular, barajlar neydi oldu. Yani beğenelim diyor Tozan ailesi. Hiç sorma can bacım diyor. Seda'nın Azerbaycanlar diyor Seda. Aleyküm selam. Buradan da Azerbaycan'a selamlar. Hoş geldin Seda. Hızlı hayırlı akşamlar değerli kardeşim diyor. Selam olsun can Azerbaycan diyor. Hello merhaba nasılsınız diyor. İyiyim Gülhan, nasıl oluyor? Oturuyor. İzliyorum şöyle sizleri. Kim gelecek diye. Sadık Makali iyi yayınlar diyor. Hoş geldin. İyi akşamlar. Ne arıyorsunuz? Nerelerdesiniz? Seda teşekkür ederim diyor. Rafet'in hayatı selam iyi yayınlar diyor. Aleyküm selam Rafet. Hoş geldin. Hadi. Şu Ayşe okuyalım. Aderna mı? Ne diyor? Ne Aderna? Teyze beni de takip et. Ben de Aksaraylıyım diyor. Giderim. Benim videonun altına yorum yaz. Oradan gelirim. Oturuyoruz Rafet'le diyor. Değerli kardeşim sizi çok seviyoruz. Beğenerek izliyoruz diyor Neriman Erdoğan. Teşekkür ederim. Allah razı olsun Neriman Erdoğan. Rafet hepiniz hoş geldiniz diyor. Teşekkür ederim diyor.
Şu sobayı kapat.
Birazdan.
Yalçın Makal iyi yayınlar teyze, teyzem diyor. Hoş geldin Yalçın, iyi akşamlar. Allah celle cümlemizden razı olsun bacım diyor. Hoş bulduk teyze. Yalçın nerelerdesiniz? Evde misiniz?
Söyle.
Arkadaşlar ben yayını kapatıyorum. Biraz önce yayınımız vardı. Ben elimi basmıştım yanlışlığına. O yüzden kapattık, yeniden açtık. Yani yüzünüze kapanmış gibi olmasın diye. Buradan herkese hayırlı akşamlar. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Allah razı olsun hepinizden. He, evdeyiz teyze. Bugün bazlama yaptılar diyor. Beni de çağırsalardı da bana yapardık Yalçın. Neriman Erdoğan buradayız diyor. Nurlu geceler dua ile diyor. Allah razı olsun. Hepinize hayırlı geceler. İyi akşamlar.